Sayın seyirciler, haber saatinde gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. 9. yüzyılda parşömen kağıda işlenen el yazması musaflardan 65 kilogram ağırlığındaki devasa Kur'an-ı Kerim'e kadar birçok eser bir araya getirildi. Atatürk Kültür Merkezi'nde sergiye açıldı.
El yazması musaflar, yüzlerce yıldır muhafaza edilen Kur'an-ı Kerimler.
Kütüphanelerin koleksiyonlarındaki 9. asırdan 19. asra kadar olan yazma musaflar burada sergilenmekte. Ceylan derisi üzerine yazılmış musaflardan sancak musaflarına varana kadar aklınıza gelebilecek her dönem kronolojik olarak burada sergilenen musaflar söz konusu.
Sergide başta Osmanlı hattatlarından kalan musaflar olmak üzere her biri birer sanat eseri niteliğindeki eski İslam devletlerinden kalan Mushaf-ı Şerifler yer alıyor.
Bu musaf İlhanlılar döneminden günümüze gelmiş, tamamı altın işlemeli. İşte Sultan 1. Murat'a hediye edilen Kur'an-ı Kerim. Devasa boyuttaki Kur'an'ın ağırlığı tam 65 kilogram.
Yani erken dönem eserler de var, son dönem eserler de var, 18-19. Yüzyıl eserleri de var. Şans izleyiciler için, ziyaretçiler için, yani halk gelip burada ziyaret edebilir bütün yazmaları.
Serginin en dikkat çeken eserlerinden biri de gördüğünüz bu mikro boyutlardaki Kur'an-ı Kerimler. El boyutunda bile olmayan bu Kur'an-ı Kerimlerin yazılışı oldukça güç olmalı diye düşünüyoruz. Çünkü dönem şartlarında bu kadar ince uçlu kalemler mevcut değildi ve rivayete göre Kur'an-ı Kerimler kedi tüyüyle yazılmıştı. Okunması zor olduğu gibi Kur'an-ı Kerimlerin yazılışının da bir o kadar zor olduğunu düşünüyoruz.
Minik Kur'an-ı Kerimler vardı. Onlar güzel, etkileyici. Büyük bir emek sarf edilerek yapılmış oldukları belli. Rulo şeklinde yapılmış Kur'an-ı Kerimler de var. Onlar da bayağı emekle yazılmış eserler belli.
Serginin en çok ilgi odağı olan eserlerinden birisi de 9. yüzyılda Abbasiler tarafından perşömene işlenen Kur'an-ı Kerim.
Serginin en kıymetli eserlerinden biri de hemen burada gördüğünüz Fatih Sultan Mehmet'in kendisine ait bu Kur'an-ı Kerim. Rivayete göre üzerinde gördüğünüz notlarda Fatih Sultan Mehmet'in kendi el yazısına ait.
70'ten fazla el yazması mushaf Ramazan ayı boyunca Atatürk Kültür Merkezi'nde görülebilecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.